Merhaba arkadaşlar. Sabah video çekmiştik ya arkadaşlar. Yemişlerimizi getirmeyi unutmuştuk. Getirdik, çözüldüler ve şu anda vakit buldum. Size video çekiyorum arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bunlar ince kabuktur. Duble dediğimiz, jumbo boy dediğimiz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Ballıdır. Bunlar sekiz yüz. Bunları yazın göstermiştik. Nasıl kuruttuğumuzu, nasıl topladığımızı, nasıl suladığımızı hepsini tek tek göstermiştik arkadaşlar. Bunlar jumbo boy. Bunlar sekiz yüz. Jumbo boy şöyle de yapıyoruz arkadaşlar. Bazı zaman böyle istiyorlar. Hediyelik. Bazı zaman böyle olduğu gibi olsun diyorlar. Bu şekilde. Bunlar sekiz yüz arkadaşlar. Şöyle bunlarımız boy boyumuz var. Bir de altı yüzlüğü var arkadaşlar. altı yüzlüğünün de biraz daha boyu kısa. Hani çok bir şey değil. Şöyle gösterelim. Bunlar altı yüzlük. Şöyle altı yüzlük. İnşallah şöyle tekrar açabilirsem. Şöyle. Zeytinyağlarımız üç yüz efendim. üç yüz. Şöyle gösterelim. Bunlar da altı yüzlüğümüz arkadaşlar. Şöyle boyutlarını göstermek için açtım. Yani şöyle inşallah tek elle açabilirsem ballıdır. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Ballıdır, ince kabuktur arkadaşlar. Ben bunları tek tek seçiyorum. Böyle çatlağımız var. Çatlağımız dört yüz elli. Bir de küçük boyumuz var. Küçük boydan çok fazla kalmadı sanırım. Onlar dört yüz elli arkadaşlar. Böyle ağız tadıyla yiyebileceğiniz çok güzel yemişlerimiz sizleri bekliyor efendim. Pazara hiç koymadık. Geçen hafta koyduk. Bir bu hafta koyduk. Çiçekler azaldıkça yemişleri koyacağız inşallah. Şöyle yağlarımız da üç yüz. Yani videoda da sordular, duymuşsunuzdur. Kilogramı üç yüz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Saygıyla kalın.